Unutursak, iki yüz elli bir şehidimizi unutursak, iki bin yedi yüz otuz iki gazimizi unutursak ve bedel ödemiş milletimizi unutursak bu hainler on yıl sonra, yirmi yıl sonra tekrar bu bedelleri ödetmek için bekliyor olacaklar.
Merhaba, ben Gökay. on beş Temmuz Şehitler Fen Lisesi'nde okuyorum. Adınız, soyadınız ve mesleğiniz nedir?
İsmim İlhami Çil. E, ticaretle uğraşıyoruz reklam sektöründe.
Evli misiniz?
Evliyiz.
Kaç çocuğunuz var?
Üç çocuğumuz var.
Çocuğunuz var.
Merhaba, benim adım Oruç Reis. on beş Temmuz'da tam olarak nerede bulunuyordunuz?
on beş Temmuz'da e, bir işim gereği Avrupa yakasındaydım. E, Avrupa yakasından Anadolu yakasına geçerken e, hainlerin, bu hainlerin darbe yaptığını, e, bir kalkışma yaptıklarını öğrenince zaten birinci köprü, o zaman bugün de adıyla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçerken e, bunlara dur demek için aracımızı e, Altunizade'ye geri çek-, çekip yürüyerek geri köprüye geldik.
Şehit ol- e, olacağınızı düşünüp arkanızda bırakacağınız aileniz, sevdikleriniz için tereddüt ettiniz mi?
O gün sokağa çıkan kardeşlerimizin hiçbirinde bu tereddüt yoktu elhamdülillah. Ee, oraya gittiğimizde de e, önümüzdeki vurulan kardeşlerimizi gördüğümüzde onların peşinden yere düşenler tekrar devam etti. Vuruldular, tekrar devam ettiler. Yani hiç kimse geri dönmeyi düşünmedi. Bu da bu milletin kendi özbenliğinde olan bir şuur diye düşünüyorum.
O gece ne tür olaylarla karşılaştınız? Bunları bizle paylaşır mısınız?
O gece tabii insan üzülüyor. Sizin kendinizden zannettiğiniz, o dakikaya kadar e, asker zannettiğiniz, Mehmetçik dediğiniz, işte Peygamber Ocağı dediğimiz bir kurumun içinde kırk yıldır e, örgütlenmiş, e, bir gün kullanılmak üzere hazır tutulan bir örgütün e, yaptığı bir operasyonu, bir darbe girişimini tabii e, yaşadık. Bu bizi üzdü. Yani insanların kendinden gördüğü insanların vurması kadar, hele ki kendini savunmakla, hani bizleri sav-, görevleri bizleri savunmakla, savunmak olan insanların, askerlerin bizi vurması, e, bizi derinden yaraladı. Ama buna rağmen genciyle ve yaşlısıyla bizim dokuz yaşında gazimiz var. on altı yaşında, on beş yaşında, on sekiz yaşında şehitlerimiz var.
Kendi özbenliklerinde yaşadıkları vatan sevgisi, bayrak sevgisiyle sokağa çıkmış, bu hainlere dur diyen kardeşlerimiz vardı. Sizler gibi gençler hiç tereddütsüz sokağa çıktılar ve bu hainlere dur demek için. Tabii biz hainler diyoruz ama o dakika içerisinde hep bizim Mehmetçiğimiz olarak görüyorduk. Bizim kardeşlerimiz gidip de onları öldürmek için veya dövmek için gitmediler. Onlara yanaşan kardeşlerimiz, yanaşmaya çalışan kardeşlerimiz her zaman Mehmet'im kışlaya git, Mehmetçik kışlaya git, yapmayın, yanlış yoldasınız. Hani onları ikna etmek için yanaşmaya çalıştılar ama maalesef e, yanlarına yanaştırmadılar bile. Biz o gün televizyonlarda gösterilen bir V T R vardır. Önde büyük bayrağımız var ve yürüyoruz. Ee, önümüzde bir kardeşimizi, bir amcamızı vuruyorlar. Onun arkasında on on beş kişiyi vuruyorlar. Biz daha hala devam ediyoruz. Yani durmak yok. Ve bizi de tarıyorlar. yirmi yirmi beş metre kala o grubun tamamını taradılar. Ağır makineli silahlarla. O grubun içerisinde vurulan bir abiniz. Ee, orada sol ayak kaval kemiğimden vuruldum. Mermi sol ayak kaval kemiğimi parçaladı. Onun üzerinden tam yedi operasyon geçirdim. yedi ameliyat geçirdim. Şu anda da yüzde kırk iki engelliyim. Elhamdülillah yürüyoruz, ayaktayız. Ama e, yani ağır kaldıramayız, merdiven yokuş çıkamayız, bir veya top oynayamayız, spor yapamayız yani. Ondan dolayı böyle bir hasarlar bıraktı. Ama asıl unutmadığım o günle alakalı, bizi vurduklarında biz yerde yatarken ateş daha hala devam ediyordu. Yani ya biz bunları vurduk duralım demediler yani. Ama buna rağmen arkamızdan gelen kardeşlerimiz, bizi hiç tanımayan, ne amcamın oğlu, ne babamın oğlu, ne kardeşimiz, ne bir tanıdığımız, ne bir akrabamız ama bizi hiç tanımayan kardeşlerimiz o ateş hattının içerisine dalarak geldiler. dört beş kişi bizi kaldırıp geri e, gişelerin arkasına çekmeye çalıştılar. Bunu hiç kimse bir başkası için yapmaz. İşte bu millet böyle aziz ve büyük bir millet. O gün dediğim gibi dokuz yaşında, on beş yaşında, on altı yaşında, on sekiz yaşında şehitlerimiz var, gazilerimiz var. Yani demek ki neymiş? Vatan sevgisinin yaşı yok. Darbenin kötü bir şey olduğunu bildiği zaman oraya gidiyor, vatanına, bayrağına sahip çıkıyor. Aklımızı satmayacağız. Kısacası bu.
Sol ayak kaval kemiğinizden yaralandığınızı söylemiştiniz. Peki e, o an yaşadığınız hisler ve duyguları bizle paylaşır mısınız?
Kurşun e, sol ayak kaval kemiğime geldiği için e, tabii hemen hissettik çünkü kırıldı, parçalandı ayak ama Allah'tan mermi bacağımın arkasından çıkmadı. Çıkmadığı için, yoksa çıksaydı bacağı kaybediyorduk. E, Vurulduğumu hissettikten sonra e, şöyle bir şey hiç gelişmedi. Ya ah ben vuruldum gelişmedi. Yani ne yapacağım şimdi olmadı. Elhamdülillah e, yerden kalktığımız bile o cephenin bu hainlere bırakılmayacağını haykırarak tekbir getiriyorduk. Benim ve benim gibi orada vurulan kardeşlerimiz. Yani hiçbir şüphe içerisine düşmedik. Hastaneye gittiğimizde dahi bütün kardeşlerimiz bir ah veya bir vah içerisinde değildi. Biz bunlara bu vatanı bırakmayacağız. Bunlara fırsat vermeyeceğiz. Biz ölürsek bizden sonrakiler bunu ellerinden geleni yapacaklar diye bu tavırda ve bu duruştalardı. Öyle bir milletiz.
Bu olayları yaşamış biri olarak ilerideki nesile nasıl tavsiyelerde bulunursunuz?
İlerideki nesle şöyle bir tavsiyede bulunabiliriz. Bizim tek şeyimiz vatanı ve milletini sevmesidir. Bugün en kötü bir dev, ben her zaman şöyle derim. Devletiniz ne kadar kötü olursa olsun devlet yapısı her zaman için önemlidir. Vatanını, devletini, bayrağını, ezanını sevecek ve aklını da kimseye satmayacak. Her zaman bir şeyleri sorgulayacak, bakacak, doğruyla yanlışı ayırt etmek için mücadele edecek. Bunların yaptığı da, karşıdakilerin yaptığı da, yaptığı da bunların akıllarını kullanmaktı. Öğrencileri yetiştirerek, gençlerin akıllarını kaydırarak yetiştirip bu millete ne zaman kullanacaklarsa düşmanca ve hasmane şekilde işte on beş Temmuz'da kullandılar. O yüzden ben ne taraftayım, doğru yerde miyim, doğru tarafta mıyım bunu iyi bilecek ve beynini, aklını, gönlünü böyle insanlara veya böyle yapılara kaptırmayacak ve satmayacak.
Bize zamanınızı ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Her ne kadar darbe gerçekleşmemiş olsa da insanlar, milletimiz demokrasisine ve milli iradesine ve liderine sahip çıkmış olsa da neticede bunun bir yan etkileri de var. Ve o yan etkileri de devam ediyor. O zamanki o birlik ve beraberlik ruhu şu anda maalesef biraz ondan uzaklaşarak gidiyoruz. Ve bunu unutturmamak için de elimizden geleni yapıyoruz ki bu birlik ve beraberlik iç içe olsun, tekrar e, şekillensin, tekrar filizlensin diye uğraşıyoruz. Çünkü unutmak insanların fıtratında var. Unutursak, iki yüz elli bir şehidimizi unutursak, iki bin yedi yüz otuz iki gazimizi unutursak ve bedel ödemiş milletimizi unutursak bu hainler on yıl sonra, yirmi yıl sonra tekrar bu bedelleri ödetmek için bekliyor olacaklar. O yüzden su uyur düşman uyurmaz mantığıyla geleceğimize sahip çıkmak adına on beş Temmuz'u unutturmamak için elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım. Şu anda bugün burada yapmış olduğunuz bu program, bu röportajda bunun bir e, güzelliği ve bunun bir e, örneği. O yüzden ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Okul yöneticilerinize ve okul okulunuzdaki bütün öğrencilere de teşekkür ediyorum.